Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Kolum kırıldığı için bir ay boyunca video çekememiştim. Bugün sizlerle spor yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci hareketimiz atlama hareketi. 20 defa tekrarlayacağız. 10 saniye dinlendikten sonra ikinci hareketimiz yumruklama hareketine geçiyoruz. 20 defa tekrarlayacağız. Tekrardan 10 saniye dinlendik. Üçüncü hareketimiz T duruş hareketine başlayacağız. 20 defa tekrarlayacağız. Tekrardan 10 saniye dinlendikten sonra dördüncü hareketimiz makaslama hareketine geçiyoruz. 20 defa tekrarlayacağız. Yeniden 10 saniye dinlendik. Beşinci hareketimiz kol dayanma hareketine başlayacağız. 15 saniye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, egzersizlerimizin sonuna geldik. Şimdi size sağlıklı bir tarif sunacağım. Malzemeler: bir kase yoğurt, bir kaşık bal, yarım muz. Öncelikle muzu bir çatal yardımıyla eziyoruz. Sonra üzerine yoğurdumuzu ve balımızı ekliyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Sonra üzerine isteyen ceviz ya da bisküvi dökebilir. Şimdiden afiyet olsun.